Mitlerin derinliklerinden, kayıp kentlerden ve tarihin en büyük gizemlerinden, kehanetlerin ışığında, efsanelerin izinde, sonsuz hikayelere hoş geldiniz. Geçmişin sırlarını keşfetmek için abone olun. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemi. Atlantik Okyanusu'nun kalbinde Miami, Bermuda, Porto Rico arasında kalan bir bölge var. Haritalarda sıradan görünüyor. Ama bu sulara adım atan yüzlerce gemi ve uçak sanki görünmez bir el tarafından yutulmuş gibi hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldu. İşte burası dünyanın en karanlık sırlarından biri, Bermuda Şeytan Üçgeni. İlk büyük kayboluşlardan biri 1945'te yaşandı. ABD donanmasına ait Flight 19 filosu eğitim uçuşuna çıkmıştı. Pilotlar telsizden yönlerini kaybettiklerini, pusulaların bozulduğunu söylüyordu. Ardından bağlantı kesildi ve bir daha asla geri dönmediler. Onları aramaya giden dev kurtarma uçağı da aynı şekilde kayboldu. Yüzlerce insan sanki havada buhar olmuştu. 1918'de dev kargo gemisi USS Cyclops 300 mürettebatıyla birlikte kayıplara karıştı. Hiçbir yardım çağrısı, hiçbir enkaz bulunamadı. 100 yıl geçmesine rağmen bu olay hala çözülemedi. Peki bu gizemin ardında ne olabilir? Manyetik alan anomalileri. Pusulalar burada adeta çıldırıyor. Yön duygusu kayboluyor. Metan gazı teorisi. Okyanus tabanından yükselen gaz baloncukları gemileri bir anda suyun dibine çekiyor olabilir. Ani fırtınalar ve dev dalgalar. Tropikal iklimin yarattığı doğa felaketleri. UFO teorileri. Bazılarına göre Bermuda, dünya dışı varlıkların gizli geçidi. Kimi araştırmacılar buranın aslında dünyanın en yoğun deniz rotalarından biri olduğunu, kazaların istatistiksel olarak abartıldığını söylese de ortada hala cevaplanamayan sorular var. Çünkü bu bölgede kaybolan gemi ve uçaklardan çoğu tek bir sinyal bile göndermeden yok oluyor. Daha da ilginç olan bu bölgeden sağ kurtulan bazı denizcilerin anlattıkları. Kimi aniden bastıran yoğun sisin içinde garip ışıklar gördüğünü söylüyor. Kimisi zamanın yavaşladığını hissettiğini iddia ediyor. Sanki Bermuda yalnızca bir bölge değil, başka bir boyuta açılan kapıymış gibi. Sonuçta Bermuda Şeytan Üçgeni hala karanlık bir sır olarak kalmaya devam ediyor. Bilim insanları açıklamalar getirse de cevaplanamayan tek bir soru zihinlerde yankılanıyor. Gerçekten doğa mı konuşuyor? Yoksa bu bölgenin ardında aklımızın alamayacağı güçler mi gizleniyor? Daha detaylı versiyonunu görmek istersen yorumlarda belirtmeyi unutma.